Merhabalar, size multipl skleroz hastalığında kök hücre nakli ile ilgili bir bilgilendirme yapmak isterim. Multipl skleroz, kendi bağışıklık sistemimizin sinir hücrelerine verdiği harabiyetten doğan bir çeşit otoimmün hastalıktır. Hematologlar ve kök hücre nakli bunun neresinde derseniz, bazen bu bağışıklık hücrelerinin yazılımı, programı bozulur ve bu şekilde kendi beyin hücrelerine hastanın zarar vermeye başlayarak bir hatalı durum ortaya çıkmış olur. Kök hücre nakli ise bizim kan ve kemik iliği hastalıklarındaki amacımızdan ziyade bu hastalıkta bu bağışıklık sistemine reset atmak, sanki bu yazılımı bir nevi sıfırlamak için kullanılabilir. Her multipl skleroz hastası kök hücre nakli adayı mıdır? Hayır. Kök hücre nakli adayı olan multipl skleroz hastalarımızı nöroloji doktorları en iyi şekilde belirleyebilir. Hematologlar ise uygun hastalarda bu kendi kök hücrelerinden yaptığımız kök hücre naklinin uygulayıcısı olabilir. O yüzden nöroloji hekimi ile kök hücre nakli ekibinin ve hematologların koordinasyonu çok önemlidir. Multipl skleroz önemli sakatlıklara, yaşam kalitesini bozan durumlara sebep olabilen ve sık görülen bir hastalık. Bu hastalıkta fayda görebilecek genel çerçeveyle hastalar kimler dersek, bunlar genel olarak hastalık tanısı çok eski olmayan, örneğin 10 yılı aşmamış bir tanı geçmişine sahip hastalar. Multipl skleroz tipi alevlenmelerle ve düzelmelerle seyreden, beyninde görüntülemelerde MR bulgularında aktif iltihabi lezyonların olduğu, aktif iltihabi bulguların olduğu hastalarla ilk basamak tedavilerle, ilaçlarla belirgin fayda göremeyen hastalar şeklinde uygun hasta profili özetlenebilir. Peki biz hematologlar bu sürecin neresindeyiz? Biz multipl skleroz hastalığını nörologlar kadar elbette iyi değerlendiremeyiz ve nakil uygunluğuna tek başımıza karar veremeyiz. Uygun bir hasta olduğu belirlendikten sonra hastalarımızın nörologları tarafından biz kök hücre naklinin hazırlık aşamaları, nakil dönemi ve naklin sonrasındaki kritik periyodun en sağlıklı şekilde atlatılması için kök hücre nakli ekibi olarak hizmet vermekteyiz. Tüm multipl skleroz hastalarımıza ataksız ve ilerlemesiz sağlıklı günler diliyorum.